Bunun yanında yine tesisat gibi bağlantı ekipmanları gerekmediği ve daha kolay ulaşıldığı için göz solüsyonlarını da ayrıca işletmelerimizde çokça görüyoruz. Bu göz solüsyonlarında dikkat etmemiz gereken aslında bir trik nokta var. Bu trik nokta nedir? Bir göz duşunu açtığımızda iki farklı genelde renkler de aslında sabitleşmiş durumda şu anda piyasada. İki tane göz duşu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi yeşil renkli, bir tanesi mavi renkli olanı. Yeşil renkli olanı göz temizleme solüsyonu, aslında gözyaşı kıvamında gözü tamamen seyreltmek amacıyla kullanılan bir solüsyon. Diğer mavi solüsyon ise gözün pH derecesini dengelemek için kullanılan fosfat içerikli bir nötrleştirme solüsyonu diyebiliriz. Bu noktada bir yabancı madde, bir kimyasal geldiği zaman göze aslında bizim gözümüze zarar veren gözün gündelik pH derecesini, yani 7.4'ü bozması. pH ne kadar bozulursa gözümüz o kadar zarar görmüş oluyor. Dolayısıyla bu mavi kapaklı nötrleştirme solüsyonunu kullanmamız gözün üzerinde hemen bir fosfat tabakası oluşturması, böylece gözümüzün zararı, gözümüzün uğrayabileceği zararı minimize ederek normal pH derecesine hızla ulaşmasını sağlayan bir işlev görüyor. Tabii ki nasıl kullanacağız? Birazdan göstereceğim ama öncelikle alkali veya asidik bir kimyasal kaçışı olduysa gözümüze mavi göz solüsyonunu sonuna kadar bitirene kadar kullanıyoruz. Daha sonra yeşil solüsyonla seyreltmeye devam ediyoruz. Burada da örneğini zaten videomuzda da göreceksiniz. Hemen nötrleştirme solüsyonu geldiği anda pH derecesini değiştirerek günlük derecesine gelmesine yardımcı oluyor. Tabii ki bunun yanında aslında benim biraz da mucizevi diye adlandırdığım farklı kimyasal setleri de var. Burada aslında tek bir marka adı altında Türkiye'de genelde satılıyor. Dolayısıyla çok marka adı vermemeye çalıştım ama zaten direkt belli olacaktır. Bu solüsyonlar da aslında özelliği sayesinde bir kimyasalın gözün içine değil dışına doğru hareket etmesini sağlıyor. Orada daha yoğun bir ortam oluşturarak hipertonik özellikliği sayesinde. Diğeri de asidik, bazik, oksitleyici maddelerle iletişime geçerek bunların tuza dönüşümünü, dolayısıyla yine göze zararını minimize edecek amfoterik karakter taşıdığını söyleyebiliriz. Bu kimyasal maddelere de yine solüsyon şeklinde ulaşıp çalıştığınız alanlarda bulunmanız. Hatta bunların çok tehlikeli alanlar için kişiye özel direkt kemerlerinde saklayabilecek nitelikte, üzerinde taşıyabileceği göz solüsyonları haline getirilmiş şekilleri de var. Bunları da hızlı bir şekilde temin ederek işletmelerinizde kullanabilirsiniz.
Ne dedik? Kimyasal sıçramalarında mavi, kimyasal sıçramalarında alkali ve asidik kimyasal sıçramalarında mavi, daha sonra yeşile doğru geçiyoruz. Ama basit göz kirlenmesi varsa işte çapak, toz gibi maddeler gözümüze kaçtıysa bu sefer mavi solüsyonu kullanmamıza gerek yok. Direkt olarak yeşil solüsyonu kullanarak gözümüzü iyi bir hale getirebiliriz. Yani eskisinden zararlı maddenin etkilerini daha da minimize edebiliriz. Bu tabloda gözümüze hangi tür bir kaçışı olduğunda, yabancı madde kaçışı olduğunda nasıl hareket etmemiz gerektiğini gösteren bir tablo. İşte biraz önce bahsettiğim basit bir kirlenme varsa yeşil solüsyonun bitene kadar uygulanması, asit ve alkali varsa önce nötrleştirme solüsyonu, daha sonra temizleme solüsyonuna geçilmesi, solvent ve yağ kaçışı varsa burada yeşil göz temizleme solüsyonlarının kullanılması gerekiyor. Peki nasıl kullanıyoruz? Göze herhangi bir şey kaçtığında arkadaşlar göz sert bir refleks veriyor aslında. Göze herhangi bir madde kaçtığında insan gözünü açmakta oldukça zorlanıyor. Dolayısıyla gözü açık tutarak bu solüsyonu uygulamak bir miktar zorlaşabiliyor. Ne yapacağız? Hemen öncelikle gittik. Solüsyonu istasyonundan çıkardık. Hemen saat yönünde çevirerek klik sesini duyuyoruz. Bir klik sesi geldiğinde o kapağın açıldığını, artık kullanılmaya hazır olduğunu görüyoruz. Sonra fincan şeklindedir bu göz solüsyonlarının ucu. Bu göz solüsyonunu iki tarafından sıkıştırarak biraz daha böyle eliptik bir hale getiriyoruz. Ve sıkıştırdığımız fincanı gözümüzün çukuruna yerleştiriyoruz ve bırakıyoruz. Bıraktığımızda o sıkıştırılmış fincan gözümüzün açık durmasını destekleyecektir. Ve kafamızı yukarı kaldırarak bütün bir solüsyonun gözümüze akmasını sağlıyoruz. Asla biraz sıktım bıraktım değil, bütün solüsyonu gözüme uygulayarak olabildiğince seyreltilmesini ve nötrleştirilmesini sağlamam gerekiyor. Bu noktada yine tavsiyemiz şu oluyor. Bu ekipmanlar kullanılmadıkça, nasıl tatbikatlar yapılmadıkça o durum içindeki davranışları gözlemleme şansımız olmuyor. Burada da mutlaka tatbikatlar içine dahil edilmesi ve boş veya işte içinde su olan göz solüsyonlarıyla mutlaka bu olayın tatbik edilmesi, insanlara nasıl kullanılması gerektiğini anlatılması, yani mutlaka herkesin bir kere eline o solüsyonu alıp kapağını açıp gözüne bir yerleştirilmesi yararlı olacaktır diye düşünüyorum.